Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Tamam.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası kaç abi? On yedi, on altı. Evet, on altı. on altı değil mi? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
yirmi beş ediyor abi.
yirmi beş ediyor, tamam.
Yani bir daha sayalım.
Abi ses
Al.
Hayırlı uğurlu olsun. Dokuz öyle.
Arkadaşlar on altı oy Avni Demir'in listesi, dokuz oy Murat Sandıkçı'nın listesi. Kazanan Avni Demir, hayırlı uğurlu olsun.
Abi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama var mıydı?
Teşekkürler. Sağ olun.
Biraz daha boş var.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunlar oy kullanılan oylar abi. Şey, başkan adaylarından.
Arkadaşlar
Onları, onları satacak ha. Bunlar
Onlar değil mi? Bunlarla işimiz yok.
Başkan adaylarından alacaksınız.
kısa bir konuşma yapacağım. Çünkü biz bizeyiz. Ee,
Murat da gel, Murat da gel.
ha Murat.
Murat, Murat gel, Gel, gel kardeşim.
Gel, gel.
Konuşma yapmak istersen Murat.
Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olan Türkiye Spor Yazarları Derneği Samsun Şubesi gerçekten çok güzel bir kongre gerçekleştirdi. Gayet biz bize yaptık kongremizi. Bu kongremizin kaybedeni yok. Hep birlikte kazandık. Arkadaşlarımıza, tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Söylenecek de bir şey yok. Murat'a da teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Evet. Hayırlı olsun diyelim.